Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. E, bu videoda BİM'e aktüel olarak gelen Milka Choco Pause isimli Çokoprens'i andıran e, kremalı bisküvi inceleyeceğiz. Ürün aslında çok yeni bir ürün değil. E, normalde Choco Creme adı altında e, file marketlerde falan satılıyor. Ben de hatta orada görüyordum. Genelde orada yirmi beş lira civarında bir fiyatı oluyordu. Farklı ülke için üretildiği için farklı bir isim vermişler burada buna. Choco Pause adı altında. Bu mesela nerede üretilmiş bakalım hemen. Hı, menşei bunun İspanya. O dediğim gibi filede görmüştüm ben daha önce. Oradakinde Choco Creme yazıyordu. E, büyük ihtimalle aynı ürün tamamen, çünkü tarzı, gramajı falan hepsi aynı gözüküyor onunla beraber. Böyle silindir bir yapıya sahip gördüğünüz gibi. Bu arada bunun fiyatı da on dört doksan. Hemen şöyle içindekileri de göstereyim size. Çikolata dolgusu yüzde kırk. Çokoprens tarzı bir ürün. Çikolatada kakao kuru maddesi yüzde yirmi beş. yüz gram için beş yüz yedi kalori. Bir tanesi yirmi grammış. yüz bir kalori. Toplam ağırlığı da iki yüz altmış gram. Oldukça fazla. İçinden kaç tane çıkıyor onu yazmışlar mı? Yazmamışlar. Hadi gelin biz paketi açalım hemen. Nereden açacağız? Evet, buradan. Evet, bizim bu bildiğimiz e, Çokoprens'te Probis'in paketleri var ya, çoklu. Onlara çok benziyor. Sadece biraz daha küçük bir yapıda bu. Yani bizim Çokoprens Probis falan bunun iki katıdır. Öyle söyleyeyim size. Kaç tane var onu bir sayacağım şimdi. Evet, içinden tam on üç tane çıkıyor. Şöyle yakından da göstereyim size. İçindeki çikolata dolgusu bayağı doygun duruyor. Bayağı bir kırılıp bükülüyor, bilginiz olsun. Hemen bir tadına bakalım. Evet, tadına baktım. E, tamamen Çokoprens benzeri bir ürün. Yalnız üzerindeki bisküvi Çokoprens kadar gevrek değil. Biraz daha az pişmiş. Şöyle görebilirsiniz zaten. Daha beyaz bir yapıda. Ama içindeki çikolata dolgusu gerçekten çok kaliteli. O konuda yani Çokoprens'e falan fark atar. E, diğer bir güzel tarafı da şekerinin çok kararında olması. Gerçekten şekeri çok fazla yüksek değil. Boğazınızı falan yakmıyor. Özellikle Avrupa'da üretilen ürünlerde şekere çok dikkat ediyorlar. Ne böyle çok şekerli ne de az şekerli. Genelde tam kararında oluyor. E, bunu da özellikle çikolatada, bu tarz çikolata kremalarında falan yapıyorlar. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Güzel bir ürün. E, yirmi gramlık bir tanesi on üç tane çıkıyor içinden demiştik. E, tanesi bir liradan fazlaya geliyor. Fiyatına göre değer mi derseniz bence değer, çünkü iki yüz altmış gramlık bir ürün on beş lira, ithal bir ürün. yüz gramlık Milka çikolatanın falan on bir on iki liralara satıldığını düşünürsek bence gayet ekonomik. Bu şekilde Çokoprens tarzında bisküvi, kakao kremalı bisküvi sevenleri tatmin edecektir diye düşünüyorum. E, BİM'e bugün gelen ürünlerden üç farklı çeşit ürün daha aldım. Bu videodan sonra onlar da yayına girecek. Takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.